Kayıt başladı galiba. Galiba başladı. Evet, başladı galiba. Selam arkadaşlar. Bugün Roblox'ta korkunç maymunla artık Lethal Ape oynayacağız da. Az önce korktum. Az önce altıma sıçtım. Yemin ederim az önce altıma sıçtım arkadaşlar. Her neyse. Gidiyoruz. Çok korkuyorum ya. Ses falan geliyor. Öldürme sesi. Bu ne lan? Oyunda böyle... What the fuck? Oğlum o ne? What the fuck? What the hell? What the fuck oğlum, ondan ne sesler geliyor? Şu pembeliden garip garip sesler geliyor diyeceğim. O ne oğlum? Oraya nasıl girdiniz? Şu canavar değil mi ya? Gir, gir. Fada. Gel, gel. Gel gidelim. Hayır. Ya yine mi geldi? Ben buraya uçacağım. Dı. Bundan garip sesler geliyor. Bundan da geliyor. Sus. Yakında Tom Holland'ın da sesleri. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor oğlum? Bu ne oğlum? Kırmızı. Bu ne oğlum? Kırmızı top var burada. O ne oğlum? Aa, oğlum canavar geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor. Altıma sıçtım. Altıma sıçtım. Orada. Altıma sıçtım. Ne oluyor? Ya orada. Abi canavar orada. Geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor, geliyor. Geliyor, bana geliyor. Geliyor mu, gelmiyor mu? Geliyor. Bella geliyor. Geliyor. Adam geliyor. Ne oluyor lan? Altıma sıçtım. Bu oyun gerçekten bir korkunç. Abi adamlar hep orada. Ben de gideceğim. Allah düştüm. Bak bak şuna bak. Gidiyor gidiyor. Abi oradan düşüyorlar. Abi oraya nasıl çıkıyoruz?
Lütfen git. Aha aha aha. Ben burada kaldım. Kaldımsa kaldım. Hadi lan. Hadi beni tut. Altıma sıçıyordum. Düşecektim diye altıma Oğlum bunlar nasıl içine girmiş? <laughs> Oğlum ne oluyor burada? What the fuck? Ben burada kalırım ki sonsuza kadar. Dara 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 dara. Nerede? Bak düşmek istemiyor ya canım. Tamam. Dur. Dara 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 dara. Altın mı? Tamam toplayayım. Altın ye, bir tane altın oldu. Bu video 35 izlenme gelirse bu videoya. Şu an çektiğim videoya 35 izlenme gelirse bu videoya 35 izlenme gelirse eğer konuşan goril videosu çekeceğim. Konuşan goril oynayacağım. Talking Gorilla. Konuşan goril oynayacağım. Bu video 35 izlenme alırsa. Tabii ki de. <laughs> Ne oluyor oğlum? Oğlum ben oraya gidemem ya. Oğlum oyun niye bu kadar çöküyor? Dur be. Ayarla. Allah! Kulağım patladı. Az. Hani grafik kalitesi. Grafik kalitesini 1'e aldım. Tamam. Grafik kalitesini 1'e alınca tamam, oyun çökmüyor. Grafik kalitesini 1'e aldık. Grafik kalitesini 1'e alınca oyun çökmüyor. Tamam da bunlar nasıl çıkacak? Bunlar çıkmaz. Kalırlar. Aha orada kaldı. Sıkıştı. Arkadaşlar durun. Tamam oradan çıktım. Tamam oradan çıktım da. Hem oyun çöküyor. Hem oradan kurtul. Hem altıma sıçtım. Oha. Oh ya altıma sıçtım bildiğin. Oh. Kesin bu benim rüya.